Kaptan yine Euroleague sonrasındaki poz sonrasında o şampiyonluk sonrası verilen pozu şu anda yeniden verecekler. Evet, işte o meşhur duran adam pozu. Duran Sultanlar demek gerekiyor herhalde. Euroleague şampiyonluğu sonrasında bu poz verilmişti. Bu kez de Türkiye Ligi şampiyonluğu sonrasında bu poz bir kez daha veriliyor. Ve işte şampiyonluk kupası Galatasaray Odeabank'ın.
2013-2014 Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi şampiyonu Galatasaray Odeabank.
Adeta Galatasaray Odeabank basketbol takımı taraftarıyla beraber bunu kutluyor. Gördüğüm kadarıyla güvenlikler taraftarı hani çok da zor tutuyor. Bütün salonun paylaştığı bir mutluluk. Bugünkü maçta elbette ki Galatasaray seyircisinin, Galatasaray taraftarının takıma ne kadar büyük bir katkı yaptığını söylemenin de aslında gereği var. Hakikaten müthiş bir atmosfer yarattılar. Benim kadın basketbol maçında Türkiye'de gördüğüm belki de en büyük atmosferdi bu.
Ekrem Memnun şu anda kupayı aldı ve omuzlara alındı Ekrem Memnun.